Merhaba. Ha. Gel. Gel. Ne var? Eve daha yeni geldim. Duşa gireceğim ama önce bunu aradan çıkaralım. Gel. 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 Gel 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 gel. Gel gel gel. <laughs> Bak. Bak bak bak. Hmm. Ağzına sıçtı bacağım. Neyse efendim. Ne konuşacağız? Valla açıkçası düşündüm ama aklımda çok bir şey yok. Ya daha doğrusu şey, hani böyle insan şey ister ya. <clears throat> Öyle bu konu etrafında konuşup detaylı bir analizini yapıp ondan sonra da derinlemelerine ineceğiz. <coughs> Pardon. Buranın böyle bir olayı yok. Burası böyle bir şey değil. Ya insan bazen <laughs> içini dökmekten ziyade sadece durmak ister. Hani bilirsiniz ya, bazen böyle çok hissettiğin şey vardır. Çok düşündüğün, çok içine dert olsa da olmasa da yani kafanın içi çok doludur. Çok fazla şey vardır ama hiçbir şey söylemek istemezsin. Şu an öyle olduğumu söylemiyorum. Öyle değilim çünkü. Sadece ama böyle olduğum zamanlarda illaki oldu. Herkesin oluyor çünkü. Yani kimseyle yani biraz uzak durmak istersin. O yüzden bazen böyle keyfi olmayan insanlarla araya mesafe koymak iyidir. Çünkü o insanın kendi kendine kalması gerekir. Kendi başına kalması gerekir ki bir kendi içinde bir sağlama yapsın diye. Çünkü bizim kültürde şey var. Bir insanın keyfi yoksa hemen üzerine gidip böyle kaldırılıp oynatılmaya çalışılır, güldürülmeye çalışılır. Böyle durup bir ortama sokulmaya çalışılır. Şimdi her insan buna şey tepki vermez. O istenilen vay be keyfim yerine geldi kafam dağıldı tepkisini vermez. Yani olmaz. Şimdi mümkün değil. Her insan birbirinin aynısı değil. Ama bizde işte daha farklı olduğu için. Hani böyle biraz oynasam, hatta bugün video gördüm işte bir tane teyze düğünde bayılmış mı ne? Bayılmış demeyelim de fenalaşmış. Oturtmuşlar bir sandalyeye, sandalyede ağlıyor. Gözleri yaşlı işte bir şeyler anlatıyor birine. Orada işte geline mi damata mı artık bir şeyler anlatıyor, gözleri yaşlı.
İşte ondan sonra dıp bıdı dıp bıdı dıp bıdı dıp bıdı diye giriyor davulcu. Kadın bir anda o olduğu yerde oynamaya başlıyor böyle. Lan dedim abi hani bu kadar fazla duygu durum değişikliği nasıl oluyor? Nasıl beceriyorlar? Hiç bilmiyorum. Yani insan diyor Allah Allah ben bir saniye önce nasıldım, bir saniye böyle bildiğin geleceğe gittim diye düşünürsün. Ama acayip oluyor yani, yapıyorlar. Ben mesela yapabilir miyim bilmiyorum. Hani böyle bazı insanlarda şey vardır. Kendine yabancılaşırsın. Böyle şimdi çevremdeki bazı insanlarda yer yer kendimde de şöyle bir şey gördüm. Bir şey yaptığı zaman dışarıdan onu inceleme, bir kontrol etme. Ya bu aslında olmaması gereken, bu yanlış bir şey. Bu neden yanlış bir şey? Çünkü sürekli kendini bir kontrol altında tutuyormuşsun gibi. Sürekli kendini böyle şey yapıyormuşsun gibi. Ne denir? Acaba yaptığım uygun muydu, değil miydi, doğru muydu, değil miydi falan, bunlara girmeye gerek yok. Neden? Gerek yok. Yani dünya o kadar ciddiye alınacak bir yer değil ki. İnsanlar hele hiç değil. Ama insanın elinde olmayan zamanlar da var tabii. <clears throat> Ya insan <laughs> bir laf vardır ya hani söylemeyeceğim de. Hani hayallerin, beklentilerin hayata karşı yıkıldıkça, kırıldıkça şeyi fark edersin. Aslında hani hayatın zannettiğin kadar böyle çok uygun, çok böyle ideal istediğin şekilde olmayacağını. Ve ondan sonra da nasıl olursa olsun dersin. Şimdi biz bu dönemlerde ülkecek sıkıntılı zamanlardan geçiyoruz. Olur yani, genelde zaten bu bölgede böyle. Biraz böyle maalesef ki böyle. Ama şey yapmak, ayakta tutan neyse sizi, sizi güçlü hissettiren neyse, hedefleriniz vardır, hayalleriniz vardır ki olması gerekli. Yani sizi hayata bağlayacak şey, çoğu insan özellikle on, onlu yaşların sonunda yirmi yaşların başında bunu şey olarak düşünür. Başka bir insan beni hayata bağlar diye. Kız arkadaş, erkek arkadaş, sevgili, eş falan. Hayatta hiçbir zaman beklentilerinizi bir insana yüklemeyin, koymayın. İster eşiniz olsun, ister sevgiliniz olsun, isterse ailenizden biri olsun. Neden? Çünkü insan, insan yani.
İnsan olduğu için ne karşıdakine o beklentilerle ona bir yük bindirmek lazım, ne de kendimize tutup işte hayal kırıklığı için bir kapı açmak lazım. Hayata bağlayan en önemli şey bizi hayallerimiz olmalı, beklentilerimiz olmalı. Ya bunlara, bunlar olur olmaz, bunlar gerçekleşir gerçekleşmez. Mesele bu da değil. Mesele bunların, bunların peşinden gidebilmek, bunların peşinden koşturabilmek. Çünkü başka türlü şey yok, dayanma gücümüz yok, başka türlü ilerleme gücümüz yok. Sevdiğimiz insanlar sevdiğimiz için orada olmalı. Hayatımızın, dünyamızın merkezine koyduğumuz için değil. Çünkü bu gerçekten çok sıkıntılı bir şey. Yani özellikle hani böyle şey değilsen kendi ne bileyim hani ben anlayamam öyle bir şeyi. Ama yani yaşayan insanlardan gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Çoluğun çocuğun falan değilse olmuyor yani öyle merkeze falan koyma. Yürümez. Olmaz yani o iş. Ya bunun çok örneğini gördüm işte. Benim yaşlarımda, yaş civarımdaki insanların çoğunun en azından, hani demiştim ya toksik ilişkide en azından bir tane çok acayip bir aşk hikayesi derler de ben o lafı kullanmak istemiyorum. Sıkıntılı bir, yani çok derin bir ilişkisi olmuştur. Ondan sonra o ilişkilerin çoğu hüsranla sonuçlanır. Yani işte beş senelik, altı senelik, dört senelik ilişkiler falan biter. Evlilik planları falan yaparlar, biter. Ondan sonra zaten yani demek ki kitaplardaki gibi, Wattpad hikayelerindeki gibi olmuyormuş diyorsun. Asıl önemli olan ya insanın hayata bağlılığı, bir şeyler yapma isteği kendi sorumluluğundadır. Önce kendisine hesap verebilmesi olmalıdır ve hesap verebilitesi olmalıdır insan. Kendisi için yapmalıdır. Bunu ben bir dönem bencillik gibi geliyordu bana. İnsanın ön plana kendini alması, insanın önce kendini düşünmesi. Aksine bu bencillik değil. Bu kendine hak ettiği değeri vermesi. Yani çünkü hayattaki en önemli şey bizim için bir insan olarak kendimiziz. En büyük sorumluluğumuz kendimize. Kendimizi iyi bir noktaya getirmeden sevdiklerimize de çok bir faydamız olmaz. Görüşürüz.